Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Topal. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Japonya'ya ayak bastığım geçen günlerin, yılların ardından neler öğrendim? Kazanımlarımın arda kalanlardan daha fazla olduğunu düşünüyorum, en azından şimdilik. Bu geçen yıllarda öğrendiklerim parayla satın alınamayacak kadar değerli bilgiler benim için. İş yaşamı vesaire, bunları bir kenara bırakalım. Öğrendiğim bilgiler hayata bakış açımın yeniden şekillenmesine neden oldu. Ama bundan da daha önemli olan bir şey vardı. Buzdağının görünmeyen kısmı. Bu videomda size yaşadıklarımın kişisel gelişimime, dönüşümüme katkılarından bahsetmek istiyorum. Bu konuda saatlerce konuşabilirim. Ancak kendimi çok iyi ifade edebilir miyim veya da yanlış anlaşılır mıyım bilmiyorum. O yüzden nedendir bilmiyorum ama anılarım arasında böyle bir videoda kalsın istedim. bir iki yıl sonra tekrar açıp izler miyim onu da bilmiyorum. Ama şimdi bunu yapmak istiyorum. O yüzden yapmak istediklerinizi yapın. Japonya'nın bana en çok katkı verdiğine inandığım artılarını sıralayarak içlerinde alıştığımız kültüre oranla farklı olanları, zihnimde farklı çağrışım yapanları kısa kısa açıklamaya başlıyorum o halde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İlk olarak söylemem gereken şey tabii ki mütevazi olmak. Gösterişten uzak durmak. Gereksiz yere kendini büyük görüp böbürlenmemeyi, küçük dağları ben yarattım deyip böyle kendini bir halt sanmamayı. Bunu anlayınca tabii ki diğerleri de biraz daha kolay oldu. yüzde yüz olarak anladın mı, uyguluyor musun derseniz anlamak başka bir şey, uygulamak başka bir şey. Öz eleştiri yapacak olursam yüzde doksan oranında diyebiliriz. Çünkü olayın en zor kısmıydı bu. Bilinmeyen topraklara, bilinmeyen bir ülkeye ilk ayak bastığınızda, bilinmeyene karşı tek başınıza kaldığınızda hissettiğiniz şey üç aşağı beş yukarı tüm insanlarda aynıdır. Alabildiğine heves, merak, yalnızlık, korku ve özgüven. Bu size keşfetmek için yaşama sevinci verirken hem de bir anda her şeyin alt üst olmasını sağlayabilir. Japonya'ya varmışım. Merak ve heves sonsuz. Gerektiğinde beni kollayacak kapı gibi amcam da var. Ama her şeyden çok ruhsal bir hazırlık sürecim var. Bu nedenle varlığımda hissettiğim en yoğun hislerden bir tanesi de özgüvendi. Hatta özgüvenden daha fazlası özgüven patlaması falan gibi bir şeydi. Küçük dağları ben yaratmıştım ve her şeyi yapabilirdim. Korku gibi özgüven de bende sorun yaratan bir ruh haline sebep olmuştu. O zaman anladım aşırı bulunmasının da hiç olmamasının da zararlı olduğunu. Çünkü kontrol ve muhakeme Yeteneğimin önünde bir engeldi. Dedim ya, çok sonraları anladım ve hala anlamaya, öğrenmeye devam ediyorum. Her şeyi, her konuyu bildiğini sanan, bilmediğini de kulaktan dolma bilgilerle cevaplayan bir kültürde yetişmiş birine bazen özgüven pompalamak telafisi zor veya da zor telafi edilebilir sorunlara neden olabiliyor. İlk zamanlar bu özgüven sorunumdan kendi çabamla kurtulmak istemedim. Ama hayat mı diyeyim, Japonya mı diyeyim orasını bilmiyorum. Vurdukça vuruyor, yerin dibine sokuyordu adeta beni. Neler olduğunu anlamam bir seneden fazla sürmüştü. yüz seksen derece bir değişim başlamıştı bende. Sanki hamurum tekrar yoğ- yoğruluyor gibiydi. Artık düşüncelerim ve hayata bakış açım değişiyordu. Gayet uysal bir hale geldiğimi düşünüyorum. Sonuç olarak toparlamam gerekirse konuştuklarımı, Japonya bugüne kadar bana hiçbir şey bilmediğimi, bazı bildiklerimin hatalı olduğunu, sabırlı olmayı, yeni fikirlere açık olmasam bile karşındaki kişiyi dinlemeyi, basit düşünmeyi, her şeyin altında bir buzağı aramamayı gibi denebilir. İletişimin, karşılıklı anlaşmanın, tüm düzenin bir anahtarı olduğunu burada öğrendim. Yerinde doğru ve düzgün konuşmayı, lakayt ve ukala olmamayı, mesafeyi korumayı, bunun dışında bin yılda bir yapılacak bir olay, organizasyon için bile en ince ayrıntısına kadar düşünmeyi, saygılı ve aynı şekilde bu saygıda da ölçülü olmayı, kendi kişisel sınırlarımı bulmayı, öfke, sevinç ve sabrımın sınırlarını, yapabileceklerimi ve hayır demem, demem gerekenleri, hala çoğu sınır katı şekilde belirlenmiş değil. Ama en azından nasıl olması gerektiğini biliyorum. Ya da bir fikrim var demem daha doğru olur sanırım. Yabancıya tahammülü ve farklı kültürlere saygı göstermeyi. Evet, bunu da burada öğrendim. Kendiniz yabancı bir ülkede ve kültürde bulununca kendi kültürünüze yabancı olanlara da nasıl davranacağınızı öğreniyorsunuz sanırım. Yabancılara nasıl davranılacağını görmek hoşgörülü ve öngörülü olmanızı sağlıyor aynı zamanda. Israr etmemek, bunaltmamak. Bu konuda annem ve teyzelerimle örnek vermek istiyorum aslında. Hepsinin kulakları çınlasın. Bilmiyorum bu videoyu izlerler mi, izlemezler mi, görürler mi de. Mesela annem bana bir yemek hazırlar. Ondan da ye oğlum, bundan da ye oğlum, şundan da ye oğlum, şunu da ye, onu da ye, bunu da ye, onu da yemezsen ölümü gör oğlum diye böyle sürekli bir ısrar eder. Tabii ki bu ısrarı kötü anlamda değil. Ancak hani ısrar yani bir bunaltıyor yani. Zorla yaptırıyor. Bunun gibi. Burada öyle bir şey yok. Bir başka konumuzsa pazarlık etmemek. Her şeyi pazarlık konusu ve koz olarak kullanmamak. Bazı şeyleri olduğu gibi kabul edebilmek. Sorgusuz, acabasız işleyiş olan bir yerdesiniz. Adam kazıklamak olmayınca, olsa da Türkiye'deki gibi adım başı olmayınca veyahut da yabancıya ayrı, yerliye ayrı muamele olmayınca insan ister istemez şaşırıyor tabii ki yani. Bundan birkaç yıl önce Türkiye'yi ziyaret ettiğimde ben yerli olduğum halde neler çektim. En yakınlarım biliyorlar yani. Arkadaşlarımı getirdim. Sirkeci'den Üsküdar'a beş yüz lira taksi parası ödeyen mi dersiniz? Neler neler yaşadım ama hiçbirini onlara anlatamadım. Sessizce ödedim yani. Dolandırıldığımı bile bile paraları ödemelerine bile izin verdim. Neyse, bu konu başka bir konu. Başka bir zaman devam ederiz. Konumuza devam edelim. Burada öyle bir şey olmayınca ister istemez şaşırıyorsun tabii ki. Dakik ve tedbirli olmak, buluşmaya saatinden önce gitmek, olması muhtemel bütün senaryoları göz önüne alarak o aradaki mesafeyi, saati, zamanı ayarlamak, kısa ve öz olarak söze sadık olmak için gereken her şeyi yapmak. Dürüst olmak. En azından en yakınınızdakilere karşı, kendinize karşı dürüst olmak. Hacivat Karagöz oyunları gibi Ali Cengiz oyunlarına bel bağlamamak. Birlik olmak ve işbirliğine açık olmak. Akıl akıldan üstündür sözü bizde de var yani atasözlerimiz içerisinde veya özdeyiş de olabilir, tam olarak bilmiyorum. Bu sözü sürekli olarak anımsamak. Bilmediğini bilip yardım alabilmek, takım olabilmek. Aynı hedefe giderken birilerinin ayağını kaydırmamaya çalışmak. Birlik olmaktan korkmamak. Sevinci, gururu, acıyı, üzüntüyü, kazancı, kaybı hep beraber yaşayabilmek. Nazik olmak. Ya sen de yeter artık, her şeyde Japonlar mı nazik, şöyle de böyle de diyorsanız, evet, nazik olmak konusu göstermelik bile olsa, yani herkes mükemmel, nazik, kibar, iyi demiyorum. Göstermelik bile olsa, yalan bile olsa nezaketle, alçak sesle tartışabiliyor olmak bile bence muhteşem bir şey. Bunu yapabilmek zaten marifet. Son olarak erdemli ve ahlaklı olabilmek. Bu Japonya ile ilgili en çok tartışılan konulardan. Bu kadar nasıl erdemliler ve ahlaklılar vesaire vesaire. Zor konulardan. Tabii ki ben de burada kendi fikrimi sizinle paylaşıyorum yani. Bu bilimsel bir araştırma falan değil. Bilim insanı değilim. Konuya nasıl gireceğimi bilemiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kimsenin kimseye yeterince açık olmadığı dünyamızda Japonlar çok dürüstlerdir demek de, ahlakları çok üstündür demek de kendi içerisinde çelişen bir ifade olur. yüz yirmi beş milyonluk bir ülkede neredeyse Türkiye'nin iki katı nüfusa sahip. İlla ki içinde çürükleri de olacak. Arsızı da, hırsızı da, yolsuzu da olacak. Dünya bu, yaşam formu. Artıyla eksinin çarpışması değil mi zaten? Yani iyi ile kötünün. Peki nasıl oluyor da bizim ülkemiz gibi olmuyor derseniz, burada kanunlar adam seçmiyor.
Duygularını ve asıl niyetlerini ustalıkla saklamayı becerebilen bir millet var bu adalarda sonuçta. Ama hiç değilse erdemli bir toplum yaratmışlar burada. Bu toplum bireysellikten ödün vererek tam bir birlik ruhu olursa yeşerebilecek bir coğrafyada şekillenmiş. Depreme, tayfuna, sele, tsunami'ye, kışa, kıtlığa, açlığa tek başına kimsenin karşı koyabilmesi mümkün değil bu topraklarda. Ve yağmuru, kışı, tayfunu, fırtınası bizim ülkemizle alakasız. iki bin yirmi bir yılı dünyasında bile alakasız. Yani daha sert demek istiyorum. Bu beraberlik ve birlik olma içgüdüsü ile birlikte başkasını zora sokmadan ve saygı ile yaşama felsefesi üzerine kurulmuş bir toplum var burada. Böyle bir ahlak anlayışı doğurmuş. Toplumun birliğini devam ettirecek, toplumda ortak hayatı sürdürecek kurallar burada ahlakın temeli. Ahlakı dine dayandırmaktansa böyle olması son derece daha kolay ve basit. Evet, bir videomun daha yavaş yavaş sonuna geldik. İzlediğiniz için veya da dinlediğiniz için her nasıl, nasıl şekilde izlediniz, dinlediniz bilmiyorum ama hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla S N S yoluyla paylaşmayı unutmayınız. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız onu da belirtin bir şekilde işte. Güneşin doğduğu ülkeden, Nippon'dan bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mata ne diyorum size bu sefer? Görüşürüz diyorum, tekrar diyorum. Müzik girsin.